Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank A T M'sinden kredi kartı borcu ödeme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için öncelikle kredi kartınızı Denizbank A T M'lerine takıyorsunuz, şifrenizi giriyorsunuz. Ardından karşınıza çıkan panelden kredi kartı borcu ödeniz seçeneğine tıklayıp burada borcunuzu görüntüleyebilir. İster asgari tutar ister kendi belirlediğiniz tutarda A T M'ye para yatırarak kredi kartı borcunuzu rahatlıkla ödeyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.